Cinler bizi görüyor mu? İslam inancına göre cinler insanlardan farklı bir boyutta yaşayan varlıklardır. İnsan gözüyle çoğu zaman görülmezler. Çünkü Allah onlara görünmezlik yeteneği vermiştir. Ancak bazı durumlarda insanlar onları fark edebilir. Genellikle enerji, gölge veya ani hareketler olarak hissedilirler. Bu nedenle onların varlığına dair işaretler çoğu zaman gözle görmekten çok hissetmek şeklinde yaşanır. Peki insanlar onları hiç gördü mü? Onların görünüşleri nasıldır? Gerçekten bir gölge midirler yoksa bambaşka bir şeye mi benzerler? Yüzyıllardır Anadolu'nun köylerinde, dağ eteklerinde ve ıssız tarlalarda anlatılan pek çok hikaye vardır. Bu hikayeler, kimi zaman gece karanlığında işitilen ayak sesleri, kimi zaman da gözün ucuyla fark edilen karanlık bir gölgeyle başlar. İnsanlar cinlerin görünüşünü genellikle şu şekilde tarif eder. Karanlık bir gölge gibi, bazen insana benzer bir silüet, aniden belirip kaybolan tuhaf ışık yansımaları ya da parlayan gözler, hayvan suretine bürünmüş halleri, olağanüstü hızlı bir kedi, sessizce bakan bir köpek ya da gece vakti pencerede beliren bir kuş. İnsan formunda ama orantıları bozuk, garip ve ürkütücü figürler. Köylerde anlatılan gerçek hikayeler daima bu görünüşlere işaret eder. Mesela yaşlı bir köylünün anlattığına göre, yıllar önce gece tarladan dönerken bir anda rüzgar kesilmiş ve havada tuhaf bir sessizlik oluşmuş. Ardından yolun kenarında simsiyah bir gölge belirmiş. Bu gölge önce insana benzer gibi görünmüş, fakat yaklaşıldığında birden şekil değiştirerek küçük bir hayvan silüetine dönüşmüş ve gözden kaybolmuş. Köylü, o geceden sonra her gece eve dönerken Fatiha okuyarak yürüdüğünü anlatır. Bir başka köy hikayesinde evin içinde kimsenin olmadığı odadan gelen fısıltılar ve ayak seslerinden bahsedilir. Aile bireyleri kapıyı açtığında içeride kimse yoktur ama oda buz gibi soğuktur. İşte bu tür olaylar insanların cinleri görmeden ama hissederek yaşadığı durumlardır. Bazı insanlarsa onları gerçekten gördüğünü iddia eder. Mesela bir genç kız yaz gecesi pencereden dışarı bakarken bahçenin köşesinde bembeyaz elbiseli ama yüzü seçilmeyen bir figür gördüğünü anlatır. Figür birkaç saniye hareketsiz durmuş, ardından hızla karanlığa karışmıştır. O günden sonra aile eve Kur'an dinletmeye başlamış ve olaylar kesilmiştir. İslam'a göre cinler insanları görebilir ama insanlar onları her zaman göremez. Bunun nedeni Allah'ın insanlara merhametidir. Çünkü onların gerçek görünüşleri korkutucu olabilir. Hazreti Peygamber de cinlerin varlığından bahsetmiş ve onlardan korunmak için ayetler ve dualar tavsiye etmiştir. Özellikle Ayetel Kürsi, Felak ve Nas surelerinin okunması insanı bu varlıkların şerrinden korur.
Köylerde yaşayan insanlar bu yüzden gece yolculuklarında veya ıssız yerlerde dolaşmadan önce mutlaka dua eder. Çünkü cinlerin her yerde olabileceğine inanılır. Onların görünüşü bazen bir gölge, bazen bir fısıltı, bazen de insan formuna bürünmüş tuhaf bir şekil olabilir. Ama önemli olan onlardan korkuya kapılmamak değil, Allah'a sığınarak kalbi sağlam tutmaktır. Özetle, cinler bizi görebilir, biz ise onları nadiren görürüz. Görünümleri çoğunlukla gölge, ışık, hayvan veya insana benzeyen ama farklı bir formda. Onlardan korunmanın en güvenli yoluysa imanla, duayla ve Kur'an'la yaşamaktır.